Heh. Herkese merhaba. Şimdi tam güzergah çekeceğiz. yirmi dört numaradayız. Bizim numaramız yirmi dört. Zaten sınav da buradan başlıyor. Buraya ilk geldiğinizde işte resminizi çekerler. Sonra kapıda bagaja bakarlar. Yani bazısı da baktırmayabiliyor ama genellikle böyle oluyor. Sonra içeri oturuyorsun, işte koltuk ayarı, kemer. Ee, ondan sonra önden de sorular sorabilirler. İşte şey, e, nedir o? Devir göstergesi, hız göstergesi gibi. Onları söyledikten sonra hazırsan başlayın diyorlar ve, e, vites bir, el freni indirdik, sol sinyal verdik, kemerimiz takılı zaten. Aynaya bakarak çıkıyoruz. Bunlar çok önemli. Bunları mutlaka kontrol ederek çıkmak gerekiyor. Çünkü el freni indirmesen mesela sarı hata, bir de stop edersek sarı hata gibi. E, e, kemer takmamak kırmızı hatadır. Şimdi buradan böyle gittik, sol sinyal verdik. Ondan sonra sinyalimiz işi bitince kapatıyoruz tabii. Paralel parka yaklaşıyoruz. Paralel parka yaklaşırken sağ sinyal mutlaka. Ama baktık burada insanlar var, park ediyor, dolu, bize yer yok. Sol sinyal verip bakıyoruz sol aynaya. Sol aynaya bakacağız böyle, e, müsaitse sol şeride geçiyoruz. Sonra ne yapacağız? Tekrar hemen yine sağ sinyal vereceğiz. Bakın şurada paralel park yerleri var müsait. Sağ sinyal verip buraya yanaşıyoruz. Şimdi paralel park videosu var zaten. Bunu ekstradan e, şey nedir o? Gör, seyredersiniz onu. Ben sadece şey yaptım. Nasıl giriliyor, nasıl çıkılıyor gibi. Park videolarından bunu çok dikkatli seyredin ve çok yavaş olun burada mutlaka. E, paralel parkta ikinci bir hak var. Bu da ileri geri almadan, mesela ilk yaptığınız paralel parkta, e, bir şeyi yanlış yaptınız. Ama bir yere değmeden duruyorsunuz ve yapamayacağınızı düşünüyorsanız ikinci hakkımı kullanmak istiyorum diyorsunuz. İkinci hakkı kullanmak için bir yere değmeden, e, yani kalmış olmadan önce ve dubaların arasına girdikten sonra paralel parkta ileri geri hakkı vardır. Bu ileri geri hakkını kullanmadan önce söylemeniz gerekiyor mutlaka. Yoksa kullandırmazlar çünkü. Ee, sarı çizgiye mesela aynadan baktınız paralel parkta biliyorsunuz ön ve arka tekerlek sarı çizgide olmak zorunda. Ama diyelim ki aynadan gözüküyor, arka tekerlek sarı çizgiye gelmedi. Onu düzeltmek zordur. Hiç şey yapmadan, ileri geri hakkınızı kullanmadan ikinci hakkımı denemek istiyorum diyebilirsiniz. Kaldırıma değecek gibi geliyorsanız da e, dur, şey değmeden durup işte bir ileri bir geri hakkını kullanıp kurtarılabilir. Yani bu tamamen şey, e, gerekli olursa tabii en iyisi noktalarında durmak ve tek seferde çıkmak. Tek e, şey girmek ve tek seferde çıkıyor zaten tek seferde girince.
E, paralel parktan çıktık farz edelim. Arkadakiler bindi. Biz sol sinyal verip hareket ediyoruz. Nereye hareket ediyoruz? Burada önümüz boş şu anda ama önümüz dolu olacaktır büyük ihtimalle. Sola geçip. Sola geçmeseniz bile sol sinyal hareket ediyorsunuz. Çünkü hareket etmek sol sinyalle yapılan bir şey. Sağ sinyal verip L parka gidiyoruz. L parkta da burada yine L park videosu var. Oradan seyredersiniz. Mutlaka sağ sinyalle. Burada kimse yoksa sadece siz yapıyorsanız ya da sıradaysanız fark etmez. Sağ sinyal yanık olarak gireceğiz. Bunun da L park videosundan görürsünüz. L parkı yaptık, çıktık. Arkadakiler bindi. Sol sinyal verip çıkıyoruz. Şimdi ani frenle devam edelim mesela. Yani her şerit değiştirme sinyal ve e, sinyali bir beş on metre yani biraz önce veriyorsunuz. Hemen sinyal verip şerit değiştirme gibi bir şey yok. Buradan devam ediyoruz sağ şeritten. E, müsaitse sağ şerit. Tabii burada bazen tırlar falan oluyor park eden. O zaman e, soldan giderken sağa giriyorsunuz. Şimdi ani fren var L parktan sonra sağ sinyal verdik yine on on beş metre öncesinde. Yine aynada olsun bir gözümüz tabii ki. Burada sarı çizgilerin içinde duracağız. Yavaşlamadan duruyoruz. Vites iki ile geldik durduk mesela ama duruma göre vites bir ile de gelmiş olabilirsiniz trafik yoğunsa. Sonuçta burada duruyoruz. Hemen elimiz vitese ve sinyale gidiyor. Sağ sinyal yanık olması sizi şaşırtmasın çünkü e, sağ, yanaşmak için sağ sinyal yanıyor olabilir tabii ki, yansın zaten. Ama vites bir sol sinyal yapıp ondan sonra çıkıyoruz mutlaka. Aynaya bakarak ve de stop ettirmiyoruz. Kendi şeridimizde düzenledikten sonra burada sol şeride geçiyoruz. Sol sinyal yanık. Aynaya bakıyoruz. Müsaitse sol şeride geçiyoruz. Sol şeride geçiyoruz çünkü e, ileriden göbekten sola döneceğiz. E, orada kaldırımın kenarından dönüyoruz. Bakın burada bir tümsek var. Buraya kadar iki de gelmişseniz mutlaka vitesi bire alın. Yavaşlayıp bir de gelmişseniz zaten birdedir. Sol sinyal yanıyor olsun mutlaka. Buradan göbekten dönüyoruz. Sol sinyal sönerse tekrar vereceğiz. Ne zaman sinyal lazımsa, yani sinyali verdiysek o sinyal sönerse işimiz bitmeden, yani sinyal verme şeyimiz bitmeden mutlaka yeniden veriyoruz. Ona dikkat edin o yüzden. Yap. Burada sağ kontrol ederek karşıya geçiyoruz sol şeride. Bakın burada sol şeride geçtik. Buraya geldikten sonra sağ sinyal verip aynaya bakarak sağ aynaya tabii ki sağ şeride geçiyoruz. Müsaitse bunu yapın. Müsait değilse biraz ilerleyip ondan sonra sağa geçebilirsiniz. Sorun yok. Ama bir şekilde sağa geçiyoruz. Çünkü sol şerit devamlı kullanamayız zaten. Ee, buradan devam ediyoruz düz olarak. İleride benzinci var. Benzinciden sonra ikinci ışıklarda sağ sinyal vereceğiz. Ondan sonra oradaki ilerideki kaldırımın kenarına yanaşacağız. Tel, telli olan bir kaldırım var. Orası yokuş kalkış.
Öyle. Şimdi böyle gidiyoruz düz olarak. Stop etmek sarı hata, ikinci stop kırmızı hata, yani iki sarı hata bir kırmızı hata yapıyor. Ee, hepsine dikkat edin. Yani stop ettirmiyorsunuz. Ettir, biliyorsunuzdur zaten stop ettirmemeyi. Acele etmeden sakince bunu yaptıktan sonra zaten bir aksilik ol-, olmaz. Mutlaka kontrollü. Yani, e, sınav boyunca bir iki ve geri vites kullanıyoruz zaten. İkinci viteste otuz otuz beştir en fazla. Yani otuzu geçmeyin zaten mümkünse. yirmi beş otuz civarı arasında hızınız olsun. Yani yol boşsa bile, ya zaten yol kalabalıksa trafiğin durumuna göre hız oluyor. Bakın burada sağda benzinci var. Benzincinin devamından devam ediyoruz. Burada mesela minibüs var. Minibüs gördüğünüz zaman mutlaka bir yavaşlayın. Eğer müşterisi bitmişse, almışsa, çıkıyorsa o gitsin, ondan sonra gidin. Yani yanından geçmeye çok çalışmayın eğer hareket haline başlamışsa. Ee, çünkü minibüsler sıkıştırıyor. Otobüsler için de geçerli bu. Ve eğer biri sıkıştırıyorsa hemen sakın direksiyonu kırmayın. Neden? Çünkü sinyal vermeden ve, e, sinyal vermeden ve aynaya bakmadan zaten şerit değiştiremeyiz. E, dolayısıyla yavaşlamak, durmak iyi bir seçenek. Hani ekstra bir durum olursa, aniden bir şey çıkarsa ya da sizi sıkıştıran bir şey olursa. Zaten bir yoğunluk varsa trafikte biraz yavaş gidin. Bir bakın nedir durum, ona göre devam edin. Yani, e, riskli durumlara hiç girmeye gerek yok. Özellikle sınav için söylüyorum. Yani normalde de gerek yok zaten de. Hep öyle bir güvenli bir sürüş olsun. Şimdi bakın burada sağda Karadeniz ekmeği var. Buraya geçtik. Bundan sonraki ışıklar, o hep ikinci ışıklar oluyor. Bu ışıklarda sağ sinyal veriyoruz. Bir de ışıkları mutlaka görerek geçin. Sarıda durmak zorundayız çünkü. Böyle geldik kaldırımın kenarına doğru çok dibine girmeden düzelip duruyoruz. Bakın teller var burada. Bu tellerin önünde. Burası yokuş kalkış. Şimdi burada yine durduk. Sağ sinyal yanıyor haliyle. Şimdi hemen vites bir yapıyoruz ve sol sinyal yapıyoruz. Yani vitesi ve sinyale gidiyor elimiz mutlaka. Sadece vites ya da sadece sinyal değil, bu çok önemli, unutmayın. Evet. Aynaya bakarak yine çıkıyoruz yavaşça. Kendi şeridimizde tabii ki düzeliyoruz ilk önce. İki şerit birden çıkmıyoruz yani. Çok büyük bir aksilik varsa, yani önünde bir araç arızalıysa falan, tabii mecbursak evet. Ama onun dışında düzelerek mutlaka. Sol sinyal yanmaya devam etsin. Burada yine sol şeride geçeceğiz. Çünkü ileriden U dönüşü yapacağız. Burada sinyali kapattım mesela, işim bitti. Ama eğer kapatmadıysanız yanık kalabilir. Çünkü biraz sonra U dönüşü var. Dediğim gibi mutlaka ışıklara bakarak geçiyoruz. Sarıda durmamız lazım. Bakın sağda Evren Otosanayi yazıyor. Evren Otosanayi sitesini oradan geçerken sol sinyali verin yansın. Çünkü U dönüşü az kalıyor.
E, iki ile geliyorsak buraya, burada yavaşlayıp bir alıyoruz mutlaka. Böyle dar dönüşlerde bir ile dönmemiz gerekiyor. Sol tarafı kontrol ederek yavaşça dönüyoruz. Kendi şeridimizden dönüyoruz bakın, açık almadan, kaldırıma da değmeden. Sağ tarafı mutlaka kontrol ederek böyle sola doğru kendi şeridimizden dönüyoruz. Sinyal söndü mesela diyelim ki, mutlaka tekrar verelim. Dön-, dönüşte sönerse. Burada sönse sorun değil çünkü karşıya geçiyoruz. Arabayı düzledikten sonra sol şeride geçtik. Sağ sinyal veriyoruz. Aynaya bakıyoruz. Müsaitse sağ şeride geçeceğiz. Aynayı gösterelim. Evet, sağ şeride geliyoruz böyle. Burada dikkat edin, sinyal sönmesin. Sönerse tekrar verip ya parmağı sinyalde tutmak lazım ya da kulak sinyalde olmalı. E, bu sinyaller önemli şeyler. Yani sönerse tekrar vermemiz gerekiyor. Böyle dümdüz gidiyoruz artık buradan. Güzergah. Sağda binalar var. O binaların bitimine göre kadar öyle gidiyoruz. Zaten genellikle sağ şeridi kullanıyoruz. Hani zorunlu olmadıktan sonra ya da işimiz olmadığı sürece sola pek geçmiyoruz. Zaten solu devamlı kullanmak yasaktır. Evet. Her durduğunuzda eliniz vitese gitsin mutlaka. Çünkü e, her kalkış birinci vitesle. Birinci vites zaten kalkış vitesidir. Biraz gaz verdikten sonra ikiye alınır. E, her yavaş yavaş gidiyorsunuz. Yavaş yavaş gidilen bir yerde ise tabii yine birinci viteste gidilir. Büyük kalkış, büyük kalk olan bir yerde. Yani çok yavaşladığınızda da vitesi bir alıyorsunuz tabii ki. Yavaşlayarak bir almak. Eğer trafik gidiyorsa yavaşlayarak bir almak gerekir. Hani durup da bir almak e, akan trafikte e, tehlikeli bir şey olmaz. Şimdi burada bakın sağdaki binalar bitiyor burada. E, bu bitiş şeridinden yolu sağ kullanıyor. Ama burada da yine sağ sinyali istiyorlar. Yani dolayısıyla o otuz yazan bir yazı var. Bakın orada köşe gözüküyor zaten. Bu otuz yazan e, hız sınırından bahsediyor. Sağ sinyal veriyoruz buradan geçerken. Ondan sonra kendi şeridimizden. Bakın bu sağ taraf otobüs için. Öyle iki tane çizgi var. Onun arasından yani bizim şeridimizden dönüyoruz. Burada sağ sinyal devamlı yanıyor dönüş boyunca.
Bu tümseğe geldiğimizde burada bir tümsek var. Yavaşlayıp biri alalım mutlaka. Çünkü bundan sonra sağa dar döneceğiz. Kendi şeridimizden dönmemiz gerekiyor. Ve solu kontrol ederek. Dolayısıyla yavaş dönmek lazım. Böyle dönüyoruz yavaşça. Kendi şeridimizden. Öbür sola geçmeden. Düzeldikten sonra burada sağ sinyal söner. Tekrar verin. Çünkü yirmi beş metre geri yapacağız. Sönmesin yani sinyal. Burada hep açık kalsın. dört tane yirmi beş metre geri var. Bir tanesine giriyoruz. Nasıl giriyoruz? Sarı çizginin ortasından şu beyaz çizgi, soldaki, şuradaki beyaz çizgiye yakın. Çapraz sarı çizginin bitimine doğru duruyoruz. Ondan sonra burada geri zaten derslerde göreceksiniz. yirmi beş metre geri yapıyoruz. İşimiz bittikten sonra vites bir sol sinyal yapıp sonra çıkıyoruz. Tabii ki aynaya bakarak. Burada yine arkadakiler iniyor. Parklarda e, burada ve U dönüşünde arkadakiler iniyor. E, biz yaptıktan sonra çıkınca onlar biniyor ve devam ediyoruz. Her seferinde vites bir sol sinyal yapıyoruz. Şimdi U dönüşüne gideceğiz. Bu şey yirmi beş metre geri yapmadık zaten derslerde görüyorsunuz bunu. yirmi beş metre geriden sonra sağda bir durak var. Evet, burada bakın sağda durak var. Bu durağa yaklaştığımızda vitesi bir şey sağ sinyal veriyoruz ve vitesi bir alıyoruz. Yavaşlayıp bir alalım ve e, yavaşça sağa doğru giriyoruz. Burada sağdan girmek ve soldan çıkışlar var çünkü sağdan girmek gerekiyor ve sağ sinyal yanık olarak. Şimdi e, buraya geldik, böyle devam ediyoruz. Bu sağ taraf boşluk olan yer motosikletler için. Böyle gidiyoruz sağdan. İki tane U dönüşü yeri var. U dönüşünün yine videosu var. Oradan seyredersiniz ama bilin ki burada duruyorsunuz. Arkadakiler iniyor. Sol sinyal verip mutlaka geliniyor. Burada işte e, yani hocanız öğret öğrettiği gibi yaparsınız U dönüşünüzü. Mesela ondan sonra bir tane geri alma hakkı var. Ben şimdi çok ayrıntılarını göremiyorum. E, sonra vites bir sol sinyal tam sol yapıp dubalara, çizgilere değmeden çıkmamız gerekiyor. Burada çıktıktan sonra duruyoruz. Arkadakiler biniyor. Sol sinyal verip hareket ediyoruz. Öyle geldik. Sol sinyal yanıyor böyle çıkana kadar. E, kapının oraya geldiğince, gelince sol tarafı mutlaka kontrol edip yavaşlayıp bir duruyoruz. Sağ sinyal veriyoruz. Çıkarken sağ. Burada baktık müsaitse kendi şeridimizden çıkıyoruz. Yani sağ şeride. Sonra düzeldik biraz. Tabii vitesi ikiye aldık falan hızlanınca. Sol sinyal verdik yine. Müsaitse sol şeride geçebiliriz artık. Çünkü ışıklardan U dönüş yapacağız.
Sonra zaten ışıklardan U dönüşü yapınca da yirmi dörde gidip yanaşıyoruz ve bitiyor sınav. Ee, bazen L parkta fazla beklendiğinde, e, o göbekten sola döndüğümüz yerden U dönüşü yaptırılabiliyor. Yani zaman az kaldığında onu yarım tur deniyor. Öyle olursa da yirmi beş metre geriyle falan devam ediliyor. yirmi beş metre geri sonra U dönüşü gibi. Ama bilmemiz gereken güzergah bu. Herhangi bir değişiklik olduğunda zaten hocalar söylüyor. Aşağıdaki hocalar. Burada ışıklara yaklaştığımızda otuzun yanından geçerken sol sinyal verdik. Çünkü on on beş metre önceden sinyalimizi vermemiz gerekiyor. Oklu ışık bizimki. Yukarıdaki ve sağdaki değil. Bu oklu ışığa bakıyoruz. Burası sarı olsa bile duracağız. Çünkü seyrederek gitmek lazım. Burada yeşil biraz az yanıyor. Kırmızısı da biraz uzun sürüyor. Bakın şu soldan gelen araçlar geçerken gözüküyor oradan değil mi? Soldan geçen araçlar geçerken yeşile az kaldı demektir. Burada ayağınızı hazır edersiniz. Hani ne bileyim gaz verince gidecek gibi, o zaman rahat olur. Yeşil yanınca da gider. Tabii ki kalkacağımız için vites birde. Evet, yeşil yandı. Şimdi gidiyoruz. Buradan döneceğiz. Bakın burada köşeye kadar, şu köşeye kadar gaz verip geliyoruz. Ama artık burada gaz vermeyi bıraktık. Kavramayla dönüyoruz. Çok geniş almadan öyle ve seyrederek. Biraz çevirip seyredin mutlaka. Yani kaldırıma gitmeyelim. Kendi şeridimizde düzeliyoruz. Düzeldikten sonra sağ sinyal verdim. Aynaya baktım. Müsait ve aynı sağ şeride geçtim. Şerit değiştirmelerde de dikkat edin, sinyal atmasın. Bazen vazgeçip arkada araç falan geliyorsa e, düzelebiliyor ama o zaman sinyal söner. Sinyal tekrar mutlaka vermek gerekir. Şimdi burada da işte ilerliyorum. E, yirmi dörde yaklaşıyoruz artık. Sağ sinyal verdim. Ondan sonra işte yirmi dört doluysa önü arkası da olur tabii ki. Sağ sinyal yanarak geliyorsunuz ve yanaşıyorsunuz. Herhangi bir yerde sınav süresi kırk dakika. kırk dakika biterse şayet mesela şurada bir yere yanaş park et dediler. Mutlaka sağ sinyal verip yanaşıp duruyoruz. Ee, onun dışında değişiklikleri hocalar söylüyor zaten. Güzergah budur. Herkese başarılar.